Sıcaklıklar kaç derece olacak?
Ağustos ayının Türkiye'de önümüzdeki en azından ilk on günü diyelim daha sıcak olarak yaşayacak. Hem Basra üzerinden gelen hem de Kuzey Afrika üzerinden gelen bir sıcak hava var. kırk kırk beş dereceyi bulan sıcaklıklar olan Güneydoğu Anadolu bölgesi özellikle ve Ege bölgesi ve Akdeniz'de de birçok nokta kırk derecelik sıcaklıkları normal sıcakmış gibi yaşayacak.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Meteoroloji Mühendisleri Odası Başkanı Fırat Çukurçayır. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Geçtiğimiz hafta da çok yüksek sıcaklıklara ulaştık. Ama bu hafta içinde aynı şekilde uyarılar gelmeye devam ediyor. Eyyam-ı bahur sıcaklıkları gelecek deniyor. Bir de sizden dinleyelim, bu hafta için bizi neler bekliyor? Sıcaklıklar kaç derece olacak?
Sorunuza şöyle cevap vermeye çalışayım. Şimdi Ağustos'un artık başındayız, yani ilk günlerini yaşıyoruz.
Hı hı.
Temmuz ayı Dünya Meteoroloji Teşkilatı'nın yaptığı açıklamaya göre şu ana kadar kaydedilen en sıcak ay olarak tarihlere geçti. Kayıt altına alındı. Şimdi normalde Haziran da dünyada en sıcak ay, ay olarak kayıtlara geçmişti. En sıcak Haziran ayı olarak kayıtlara geçmişti. Temmuz ayı da aynı şekilde en sıcak Temmuz ayı olarak kayıtlara geçti. Ağustos başı da bu sıcaklıkların bir salınımıyla devam eden bir periyot içerisindeyiz. Dünya Meteoroloji Teşkilatı mevsimsel tahminlerinde zaten Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarının mevsim normallerinin üzerinde bir sıcaklıkla geçeceğini çok önceden açıklamıştı.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda biz Ağustos ayının normal koşullarında, yani bizim açımızdan aslında değişen bir şey yok. Yani bizi şaşırtan bir olay yok ama işte Basra üzerinden gelen ve Kuzey Afrika üzerinden gelen iki farklı sıcak hava sisteminin etkisiyle e, Türkiye'de önümüzdeki en azından ilk on günü diyelim daha sıcak olarak yaşayacak. Şimdi Eyyam-ı Bahur dediniz.
Hı hı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü biliyorsunuz ülkemizin uluslararası ilişkileri en geniş olan kurumlarından bir tanesi ve uluslararası standartlara göre de çalışan bir kurum. Şimdi Dünya Meteoroloji Teşkilatı hiçbir zaman için sıcak hava dalgaları ile ilgili, yaşanan sıcaklıklarla ilgili isim tanımlamaları yapmıyor. Ama biliyorsunuz tayfunlar ve siklonlarla ilgili isim koyma alışkanlığı var ama sıcak havalarla ilgili ya da soğuk havalarla ilgili onlara herhangi bir isim koymuyor Dünya Meteoroloji Teşkilatı.
Hı hı.
Dolayısıyla Meteoroloji Genel Müdürlüğü de hani bizlerin ya da sizin konuşmanızın başında verdiği gibi hani eyyam-ı bahur sıcakları geliyor, şöyle dikkat edin gibi bir açıklama yapmıyor.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerinde daha sıcak olacağını ve mevsim normallerinin daha üzerinde geçeceğini söylüyor. Şimdi uluslararası bir takım tahmin merkezleri var. İşte E C M W F gibi, Avrupa Orta Vadeli Tahmin Merkezi gibi ve NOAA gibi bir takım merkezler aslında mevsimsel tahminleri bizim de ülkemizin içinde bulunduğu coğrafi kuşak için yapıyor.
Şimdi bu haritalara baktığınız zaman evet, hem Basra üzerinden gelen hem de Kuzey Afrika üzerinden gelen bir sıcak hava var. Ama bu sıcak havaların değeri geçtiğimiz günlerde yaşadığımız o en sıcak Temmuz ayının içindeki günler gibi olmayacak. Belki biraz daha düşük olacak ama yine de özellikle e, şimdi haritayı gözümde canlandırmaya çalışıyorum. Ege ve Akdeniz'in bir bölümüyle ve Güneydoğu Anadolu bölgesi kırk derece ve üzerinde sıcaklıkları görecek tekrar.
Hı hı.
Dolayısıyla e, önümüzdeki günlerde hani maksimum ne kadarlık sıcaklık görebileceksiniz derseniz işte kırk kırk beş dereceyi bulan sıcaklıklar olan Güneydoğu Anadolu bölgesi özellikle ve Ege bölgesi ve Akdeniz'de de birçok nokta kırk derecelik sıcaklıkları normal sıcakmış gibi yaşayacak.
Hı hı. Ne kadar süre etkili olacak? Aslında on gün dediniz ama en çok dikkat etmemiz...
Şimdi şöyle, hani saatli maarif takvimine bakarsanız Eyyam-ı Bahur'la ilgili şöyle bir tanımlama var.
Hı hı.
Şimdi Eyyam Arapça bir kelime, Eyyam Bahur da aslında Arapçadan dilimize gelen bir kelime.
Hı hı.
Eyyam'ın birçok belki farklı anlamı var ama Eyyam-ı Bahur olarak, birleşik olarak kullanıldığı zaman aslında çok sıcak günler demek.
Hı hı.
İşte Eyyam burada gün yerine geçiyor. Bahur da sıcaklık, çok sıcak anlamına geliyor ve çok sıcak günler diyor. Uzun yıllar yapılan çalışmalar göstermiş ki Eyyam-ı Bahur'un Türkiye'yi etkilemesi genellikle Temmuz'un sonu ile Ağustos'un onuna kadar olan bir süre içerisinde, yani bir on günlük bir periyodu kapsayan bir süre.
Hı hı.
E, bu demektir ki önümüzdeki on gün, yani işte Ağustos'un onu gibi çok kesin bir tarih söylemiyoruz ama Ağustos'un onu on birine kadar bu mevsim normallerinin çok daha üzerinde olan, ki Ağustos ayı zaten normalde mevsim normallerinin üzerinde olacak ama bu Afrika'dan gelen ve Basra'dan gelen bu iki sıcak havanın Türkiye'yi etkilemesiyle, halk arasında buna ne ad verirseniz verin, bu iki hava kütlesinin Türkiye'yi etkilemesiyle önümüzdeki yaklaşık Ağustos ortalarına kadar mevsim normallerinden daha sıcak bir periyot yaşayacak Türkiye geneli.
Hı hı. Hı hı.
Karadeniz daha şanslı bir bölge, Doğu Anadolu bölgesi de ona göre daha şanslı bir bölge. Oralarda bu sıcaklıklara ulaşamayacağız ama o bölgelerde normalde kendi mevsim normallerinin üzerinde sıcaklıkları yer yer yaşaması mümkün.
Hı hı. Hı hı. Peki en çok dikkat edilen bir gün var mı bu süreçte sıcaklığın daha yüksek olacağı?
Şimdi ben sizden önce bu haritalara baktığım için yani en sıcak gün nedir dediğiniz zaman sanki işte, işte bu Ağustos'un üçünden itibaren başlayacak olan bir periyottan bahsediyoruz. Evet, üçünden itibaren sıcak havanın etkisini hissetmeye başlayacağız. Sanki yanlış hatırlamıyorsam yedisi sekizi gibi olan tarih yedi ve sekiz Ağustos'ta sanki daha sıcak bir periyot yaşayacak, en azından sıcaklığın etkilediği alan açısından.
Hı hı.
Yine sıcaklıklar dediğim gibi kırk dereceyi geçecek olan bölgeler var ama bu bölge biraz daha genişleyecekmiş gibi duruyor. İç Anadolu'nun da bir kısmı bu bölge içerisine giriyor. Ama şimdi bir de şu durum var. Şunu da hemen açıklayalım.
Biliyorsunuz Meteoroloji Genel Müdürlüğü de bunu çok sık kullanır. E, tahmin süresi ne kadar uzarsa tutarlılık da o kadar düşüyor maalesef.
Hı hı.
Özellikle bu, bu geçişlerde, yani yazın çok sıcak olduğu günler işte daha stabil bir yapıya sahip olabiliyor ama bahar ve yani ilkbahar ve sonbaharda bu süreler çok daha daralıyor. Yani iki günlük tahmin bile bazen yeterli tutarlılıkta olamayabiliyor. Şimdi önümüzde biz yaklaşık bir on günlük periyodu tahmin etmeye çalışıyoruz. Bu on günlük periyotta da dediğim gibi hani biz ayın yedisi sekizi gibi çok sıcak görünüyor diyoruz ama e, bu da dediğim gibi uluslararası tahmin merkezlerinin yapmış olduğu tahminlere bakarak söylediğimiz ifadeler.
Hı hı.
Dolayısıyla tutarlılık payının çok yüksek olmaması da muhtemel ama bir şey gerçek ki e, Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları mevsim normallerinin daha üzerinde geçecek olan sıcaklıklarla yaşayacağımız bir dönem olacak.
Hı hı. Geçtiğimiz günlerde de maalesef ülkemizde çok sayıda orman yangını oldu. Peki bu sıcaklıklar da orman yangınlarını maalesef etkileyecektir.
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında sıca- sıcaklık artışlarının karasal alanlardaki en çabuk tehdit ettiği, ilk tehdit ettiği alanlar orman alanları ve su alanları.
Hı hı.
Yüksek sıcaklıklarda daha fazla suyumuzu kaybediyoruz. Aynı şekilde ormanlarda havanın neminin de biraz düşmesiyle yanmaya daha açık hale geliyor. Şimdi böyle olunca ister istemez biz hep şunu söyledik. Yani bu mevsimde özellikle Mayıs'tan Ekim'e kadar olan dönemlerde ormanlarla insanları birbirinden uzak tutmamız gerekiyor. Yani ormanları korumak istiyorsak insanlarımızın bu bölgelere girişini sınırlandırmak zorundayız. Çünkü e, Sayın Bakan da açıkladı. Orman yangınlarının en büyük etkenlerinden birisi insan kaynaklı. yüzde doksanın üzerindeki orman yangınlarının sebebi insanların hatalarından kaynaklanan, yanlışlarından kaynaklanan, kasıt olsun olmasın insan hatalarından kaynaklanan. Dolayısıyla bu yüksek sıcaklıklar bütün dünyada böyle, sadece bizde değil. Yüksek sıcaklıkların ilk tehdit ettiği alanlar orman alanları.
Hı hı.
Şimdi öyle bir kısır döngü içerisine giriyor ki dünya, orman alanları tahrip oldukça iklim değişikliğinin hızı artıyor. İklim değişikliğinin hızı arttıkça da daha fazla orman alanını her sene kaybediyor dünya. Bu, yani bu gidişle e, bu kısır döngü içerisinde insanların çok büyük bir darbe almadan çıkması mümkün değil. Onun için biz diyoruz karasal ekosistemler korunmak zorunda. Dünyanın iki sigortasından birisi karasal ekosistemler. Ama biz bunu hem insan kaynaklı yanlış kullanımlar hem de kasıtlı olarak yaktığımız, tahrip ettiğimiz zaman maalesef kendi ayağımıza kurşun sıkmış oluruz. Dünyanın neresinde olursa olsun.
Biz hep söylediğimiz cümlelerden bir tanesi de şu: dünyada yakılan, kesilen her ağacın da, dikilen her ağacın da insanlığa bir faturası var. Olumlu ya da olumsuz. Dolayısıyla benim yurdum insanı şunu bilmeli ki, Amazon'daki yağmur ormanlarında kesilen bir ağacın da kendisine bir faturası var. Amazon bize çok uzak, nasıl bir etkisi olacak demeden. Çünkü dünya iklimi lokal bir olay değil. Bütün dünyayı etkileyen bir sirkülasyondan bahsediyoruz. Dolayısıyla kesilen her ağacın bu insanlığa maalesef çok olumsuz faturaları var. İklim değişikliği açısından baktığımız zaman. Ben diğer tarafları saymıyorum. Biz işte dün web sayfamızda da bir yazı yayınladık. Bunu NASA tarafından yapılan bir araştırma. İklim değişikliği derimizin altına girerse ne olur diye. Aslında çok güzel bir çalışma. Yani biz sadece sıcaklık artışlarını sokağa çıkıp çıkmamak, işte içtiğimiz suyun azalıp azalmaması, işte su kalitesi, suya erişim gibi belki çok ilk akla gelen unsurlarla değerlendiriyoruz ama NASA'nın yaptığı araştırma şunu gösteriyor ki gerçekten derimizin altı dediği, özellikle sineklerle bulaşan ve parazitlerle dünyanın daha da kötüye gittiğini gösteriyor. Yani bugüne kadar hiç görülmemiş sıklıkta bir takım hastalıklar işte doğadaki bir takım canlılar tarafından yayılıyor. Dolayısıyla sıcaklık artışı sadece bizim bugün ne giyeceğimiz ya da sokağa nasıl çıkacağımız, saat kaçta çıkacağımızla ilgili değil. Onun için dünyanın bu iklim değişikliğiyle ilgili hakikaten aklını başına toplaması gerekiyor. Ve iki ana sigortasından biri olan karasal ekosistemlerin de çok ciddi anlamda korunması gerekiyor. Dolayısıyla hani ormanlar bu sıcaklık artışının ilk tehdit ettiği alanlar. Onun dışında da bir de su alanları var aynı şekilde. O da suyumuzda durup durduğu yerde maalesef yüksek sıcaklıklar nedeniyle daha fazla buharlaşıyor. Onun için bu iki alana da insanoğlunun sıcaklık artışlarına da bağlı olduğunu bilmesi ve ona göre davranması gerekiyor.
Evet. Şimdi sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerine çıkmasıyla birlikte en çok konuşulan konulardan biri küresel ısınma da oldu aslında, az önce bahsettiniz ama yine size sormak istiyorum.
Evet.
Tabii ki çok kez üzerine konuşuldu bu konunun. Neler yapılmalı, neye dikkat etmeliyiz küresel ısınmayı önlemek için?
Ya birincisi fosil yakıtları hep Dünya Meteoroloji Teşkilatı da Birleşmiş Milletler de bunu çok sık söylüyor. Yani dünyanın ısınmasının temel nedeni sera gazları.
Hı hı.
Yani bizim enerji ihtiyacımızı sağlamak için kullandığımız fosil yakıtlar. Dolayısıyla biz fosil yakıt kullanımını azaltamazsak dünya genelinde iklim değişikliğinin de önüne geçme şansımız yok. Şimdi pandemi yaşadık biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda ve hayatın durduğu, mesela bütün İngilizce yayınlara bakın, yaşamın durduğu olarak o pandemiyi tanımlıyorlar.
Hı hı.
Hayatın durduğu bir dönemde bile dünyanın ısınmasını biz engelleyemedik. Yani çünkü karbon Bahsettiğimiz sera gazları, yani biz bugün vanaları kapatsak, hiçbir faaliyet yapmasak, işte her şey yoluna girecek gibi değil. Sera gazlarının atmosferde de yok olması, özümlenmesi, sönümlenmesi yıllar alıyor. Dolayısıyla biz bugün frene bassak bile belki bunun etkilerini beş on sene sonra görmeye başlayacağız. Ama biz frene de basmıyoruz. Yani bugün frene bassak gelecek için umudumuz olacak ama umudumuz da yok. Niye? Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri söylüyor zaten. Yani insanlığın önündeki en büyük tehdit iklim değişikliği. Yani bırakın işte ekonomileri, savaşları, şunları bunları, insanlığın önündeki en büyük tehdit şu anda iklim değişikliği. Dolayısıyla iklim değişikliğini eğer durduramazsa dünya, hakikaten e, yani olacakları insanlar tarif bile edemiyorlar. Yani tanımlayamıyorlar bile. Sonuçta e, geldiğimiz nokta şu, e, evet, iklim değişikliğini gerçekten insanlar durduramazsa e, maalesef çok da büyük bir şansımız yok. Dünyanın geleceğinin nereye gideceğini de öngörebilme şansımız yok. Kötü bir yere gittiğimiz kesin de ne kadar kötüye gidiyoruz bilmiyoruz. Ama ilk akla gelen şeyler şunlar. Evet, güvenli gıdaya erişim, güven, temiz suya erişim, işte enerjideki sıkıntılar, tarımda sıkıntılar, salgın hastalıklardaki ciddi sıkıntılar gibi bir dizi sorun yaşayacak dünya. Peki bunu nasıl durdururuz derseniz, birincisi dediğim gibi sera gazlarını durdurmamız gerekiyor. Eğer sera gazlarının, eğer fosil yakıtların kullanımını azaltamazsak, ki bütün ülkeler işte iki bin otuz yılına, iki bin kırk yılına gibi Paris Antlaşması gereği taahhütlerde bulundular. Yani karbon emisyonlarını azaltma noktasında. Eğer bunlar yapılırsa evet, dünyanın bir umudu olacak. Ama bunlar yapılmazsa ondan sonrası yok.
Maalesef. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.